Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu haftanın ilk gününde en önemli olayımız Güneş'in Yengeç Burcu'na geçişi olacak. Bu geçişle birlikte aile, yuva, evle ilgili konular çok daha fazla gündeme gelecektir. Bakmak, beslemek, annelik temaları hayatımızda daha fazla önem kazanacaktır. Yine duygusal güvenlik ve ailemizin, kendimizin güvenliği ile ilgili konular bizim için daha önemli olacak. Bunlarla ilgili alacağımız aksiyonlar artacaktır. Aile teması dediğimiz gibi çok daha fazla gündemimizde olacak bir ay boyunca. Tüm yengeç burçlarının bu vesileyle doğum günlerini de şimdiden kutluyorum. Bugün özeline geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor. Akrep'te zaten zorlanıyor Ay. Burada kendini rahat ifade edemiyor. Endişe ve korkuları arttırıyor. Yani bu açısı ne olursa olsun her zaman bizi zorlayıcı bir etki olarak var. Bugün özelinde açılarda oldukça sert maalesef. Çok ciddi bir açı kalıbı, T kare açı kalıbı oluşuyor. Ay, Uranüs ile Satürn arasındaki sert açıyı bugün tetikliyor. Bu üçlü bir sert T kare açı kalıbı oluşturuyor. Bunlar her türlü yer sarsıntısına, doğal afete neden olabilecek oluşumlardır. Her anlamda ekonomik boyutta ciddi sarsıntılar yaratabilir, ciddi dalgalanmalara neden olabilir. Hayatımızda beklenmedik ani can sıkıcı gelişmelerin karşımıza çıktığı, bizi zorladığı, engellediği, işlerimizin böyle geciktiği, aksadığı bir günün içinde olacağız. Bugün bayağı stresli, zorlayıcı, beklenmedik sıkıntılara açık, zor bir gün. Yani o anlamda bugün çok fazla şartları zorlamanızı tavsiye etmiyorum. Çok ciddi adımlar atmanızı da bugün için önermiyorum. Yani kendinizi çok fazla negatif enerjiyle doldurmadan umarım bugünü sağ salim atlatırsınız. Günün güzel bir tarafı da var. Bu belki bizi birazcık rahatlatacaktır. Venüs'le Neptün arasında güzel bir açı kontağı gerçekleşiyor. Bu ikili arkadaşlar ilişkilerde böyle ilişkileri daha böyle empatik, daha birbirini böyle iyi anlayan bir moda getirir. Daha fazla birbirimize karşı hassasiyetlerimizi arttırır. Birbirimize destek olma isteğimizi yükseltir. Bu anlamda bugün sevdikleriniz, birlikte olduğunuz insanlar, ilişkide olduğunuz insanlar size destek olabilir. Bugün başınıza gelebilecek her türlü zorlukta birlikte olduğunuz, ilişki yaşadığınız insanlara, ortaklarınızdan destek almanızı öneriyorum. Birlikte zorlukları, engelleri daha kolay aşabilirsiniz. Birlikte güzel zamanlar geçirebilir, birbirinize destek olabilir, birbirinizi dinleyebilir, birbirinizi mutlu etmek için, birbirinize yardım etmek için adımlar atabilirsiniz. Birbirinizi destekleyin, birbirinizden güç alın, birbirinizi motive ederek zorlukları aşmanızı öneriyorum. Bugünü böyle hep beraber atlatırız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki